Toprak gazel oldu mu durmuyor dalda. Elde güzel çoktur yar yar bana ne fayda, bana ne fayda. Bu aydan olmasa hey yar yar gelecek ayda. 11 ayın birisinde gidelim, yavrum gidelim. Selvinin dalları boyumdan uzun, yavrular gözüme yar yar bir salkım üzüm, bir salkım üzüm. Akşam dedim kalını dağın ardını, çeken bilir ayrılığın.